Seyahat etmeye nasıl başladınız?
Seyahat etmeye 2015'te başladım aslında. Ama daha önce de gezmeyi çok istiyordum, çok seviyordum. Küçüklüğümden beri. Hatta 17 yaşında ilk Irak'a gitmiştim. O zaman daha kendi rızamla gidemiyordum. Anne babamla kavga edip pasaport çıkarıp Irak'a gittim ilk. Daha sonra 2015'te işte Almanya, Suudi Arabistan derken Japonya, Çin, Tayland. Şu ana kadar yaklaşık bir 30 ülke oldu. Aynen.
En çok etkilendiğiniz ülke veya şehir hangisiydi? Neden?
En çok etkilendiğim ülke Japonya. İnsanlar çok doğayı seviyor, kültürleri seviyor ve çok disiplinli seviyorlar. Ve şehirleri çok temiz. Yani.
Yalnız mı seyahat ediyorsunuz yoksa grup halinde mi?
Evet, tek başıma seyahat ediyorum. Tek başıma niye seyahat ediyorum? Çünkü tek başıma seyahat ettiğimde yeni insanlarla tanışıyorum, kültürleri araştırıyorum ve tek başıma kaldığımda daha çok zaman geçirebiliyorum gittiğim ülkelerde.
Yolculuk sırasında karşılaştığınız ilginç ya da unutmadığınız bir anınızı paylaşır mısınız?
Endonezya Bali adasında Nusa Penida adası var. Orada gece saat 8 ile 10 arasıydı ormanda gezerken Hintlilerin merasimi vardı. Ölü yakma merasimi. Ona denk geldim. Etkinlik yapıyorlardı. Çalgı çalıyorlardı. Zaten ölü yakma töreninde genelde aletler çalıyorlar. Ona denk geldim. Diğer gün beni davet ettiler. Onların etkinliğine katıldım. Ve o gece tam tamına yaklaşık 2 saat motor sürüp ormandan otelime gittim.
Öğrencilere gezmenin kattığı en büyük değer sizce nedir?
En büyük de ön yargıları kırmak. Yani insanlar gezdiğinde bir ülkeyle ilgili ya da bir kültürle ilgili, bir gelenekle ilgili ön yargılarımızı kırıyoruz. Ve o söylenen şeylerin gerçek olmadığını anlıyoruz.
Gezgin olmak isteyen gençlere ne tavsiye edersiniz?
Gezgin olmak gençlere tavsiyelerimi şöyle söyleyebilirim. Üniversiteyi ilk önce okusunlar. İlk önce eğitim hayatını kesinlikle boş geçmesinler. Eğitimlerini tamamladıktan sonra belli bir mertebeye sahip olduktan sonra tüm dünyayı gezmeyi tavsiye ediyorum. Bana çok soruyorlar. Diyorlar ki gezen mi bilir, okuyan mı bilir? Sizce gezen mi bilir, okuyan mı bilir?
Gezen.
Bence ikisi de bilmez. Bir insanın bilebilmesi için kendi geliştirmesi lazım. Kitap okuyunca o kitabı bünyemize almamız lazım. Yani öğrenmemiz gerekiyor. Bir ülkeyi gezdiğimizde de ne yapmalıyız? O gezdiğimiz ülkenin kültürünü, geleneklerini, göreneklerini, müziklerini ve güzel yanlarını kendimize örnek almalıyız. Ve gittik geldiğimizde ülkemizde de bunları uygulamalıyız.
Öğretmen kimliğinizin seyahatlerinizde nasıl etkilendiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi öğretmen olduğumuz için çocuklarla aramız iyi, iletişimimiz iyi ve doğal bir süreç bu. Tüm ülkelerde de çocuklar var ve o çocuklarla bir gönül bağımız var. Örnek veriyorum, Endonezya'da, Japonya'da, Tayland'da gittim, bütün yerlerde okullarda ziyaret etmeye çalışıyorum. Onlar bizim dilimizi bilmeseler de biz de onların dilini bilmesek de gönül olarak gülümseyip anlaşabiliyoruz.
Hayat felsefenizi üç kelimeyle özetlerseniz ne olurdu?
Okuyalım, anı yaşayalım, gezelim.
Öğrencilerle olan ilişkilerinizi nasıl tanımlarsınız?
Öğrencilerle benim çok güzel ilişkilerim var. Hem mezuniyetler olsun, hem yemekler olsun, hem geziler olsun, hem okul içi etkinlikler olsun, hem de kişisel gelişim olsun. Öğrencilere genelde ben şunu tavsiye ediyorum. Diyorum ki okuduğunuzda sadece tek yönlü gelişmeyelim. Yani hem spor yapalım, hem öğrendiklerimizi gerçek hayata yansıyalım, hem kendimize hem de toplumumuza çok faydalı olmaya çalışalım diyorum hep böyle.
Gezerken öğrendiğiniz şeyleri öğrencilerinize yansıttığınız oluyor mu?
Evet, kesinlikle yansıtıyorum. Şu ana kadar bizim okula 40 ülkeden misafirim geldi. Ve bütün gelen misafirleri sınıflara götürüp onların kültürlerini bizim öğrencilere aktarmaya çalışıyorum. Onlara dünyada bizden farklı yüzlerce ülke olduğunu söylemeye çalışıyorum. Ve ön yargıları kırıp dinlere, kültürlere, insanlara karşı ön yargıların kırılmasını sağlıyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Ben teşekkür ediyorum. Mutlu ettiniz bizi ziyaret etmekle. İnşallah bu aktardıklarım size de güzel bir anı olur. İleriye dönük siz de seyahat edersiniz. Ülkeleri görürsünüz.
İnşallah.
Evet.
Teşekkür.